Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün U F C'de attığım gollere bakacağız. Oh, gitmemiş. Başlat diyoruz. Bir dakika, açık. Uy, ne atmışım ama, değil mi? Bak. Üf. Top bir de fazla olmuş abi. Şu Thuram'ın attığına da bakalım arkadaşlar. Uf be. Arkadaşlar bebek gibi gol atmış ya. Adam da attı. Evet. Evet, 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 evet.
Merhaba. Sesim nasıl değişti gördün mü?
Bir tane daha alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Kadın böyle. Yani benimkiyle neredeyse. Arkadaş bu. Onlara encik var. Hay. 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 Şaka mı? Tuttum. Tuttu, fırlattı kalbimi.
Hadi ama dostum biraz doğru düzgün. Hay. Hay ananın. Oğlum senin yapacağın hataya sokayım. Has ya. Adam bir de Arap abi, Arap. Abi adamlar para basması gerekmiyor mu? Onu nasıl yersin abi? Koltuk altından geçmiş. Şaka gibi. Lan nasıl? Şaka mı lan bu? Lan yürü yürü internet. Hay yapacağınız şeyle ben ya. Ha, cuma ezanıymış. Nasıl? Defans defans defans. Hay yapacağın atışa sokayım ben. Of! Sıkılmaya başladım. Lan internette çekmiyor. Deli edecek internete. Sokacağım internet ya. Bir çalış ya. Yapacağınız hataya sokayım. Bin kere hataya sokayım. Yürü abi. Yürü oradan. Senin gibi internetim ben. Yapacağın öne atış şeyini ya sıkı sıkıcı sıkıcı olmaya başladı.
At lan şunu. Şükür. Ya Rabbim şükür ya Rabbim ya. On numara. Lan oğlum. Ya. Aa, işe bak. Hadi herkes üstüne zıplasın. Hadi hadi. Adam şu anda çok pis sinirlenmiştir. Baksana. Oo, adam yardırarak geliyor. Beyler. Unutmayalım lütfen. Teşekkürler. Üçüncüyü atabilir miyim? Galiba atamayabilirim. Şşş, alo, top diye bir şey var değil mi? Oho, bizim oyuncunun toptan haberi yok. Aa, aa. Bitti ki. Son atak. Gol atarsa çüş diyeceğim. Ha. Çünkü ya atabildik. Arkadaş çok zor ya. Oğlum A B C diye gidip bu ne? O üçüncü olmuşum. Oho. İki değil mi? Oğlum ben bunları yerim. İki tane kazanma. Bir tane daha kazanayım da göreyim bakalım. Çiki çiki vaka vaka e e samina mina vaka lika manaya. Manaya. O adamın orta sahibi kill, hayırdır kardeş götünüz. <laughs> Adam defansa ata nasıl şey yapabilir? yüz beş yüz dört. Ay, ay! O kurtağı görüyorum. Başka bir şey göremedim.
Bir var. Vay paşama bak ya. Sağ kanata koyan kafana sokayım ben seni. Yüz birlik adam oraya koyunca iyi tabi değil mi? Hı hı, öyledir. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Koştum koştum adama bir koydum. Oğlum o nasıl? Oğlum Thuram'ın herkesi boyundan uzun mu yoksa bana mı öyle geliyor? Tipe baksana. Oğlum tipe bak. Zico'yu görüyor musun küçücük? Oğlum Zico niye küçük? Gözüküyor. Oy Casillas tutar. Bu basit. Hay yapacağım pası. Ay. Orada şut çekseydim goldü. Faul! Şaka gibi. Aa yanlış oldu. Aa what the fuck is your name? Oğlum ikiniz nasıl çarpıştınız ya? Hay yapacağın işe. Ya abi nasıl faul? Şaka gibi. Hay ya oğlum bir şut deneyeceğim, bir sal ya. Hay yapacağım. Oha adamın yerde lan. O üç kişi niye öyle gidiyor?
Şaka. Ne? Abi nasıl olur ya? Ya olamaz abi ya. Aa. Topa bak. Zico. Koş bebeğim. Aa. Tipe bak. Bilirden yürüyor. Adam ya adam bilirden. Ay! Abi nasıl? La. Adam. Adam. Benim kaleci. Kaleci. Hadi lan salıyorum. At lan, atabiliyorsan at lan. Atamıyor ki. Abi tahmin etmiştim. Ya kapacak ya kaptıracak. Oğlum bunlar da faul vereceğim diye yer alıyor. Şut çekecek. Yok. Atamadı ki. Bas gaza. Şunu da geçersek. Bravo. Mis gibi. Abi sen tam bir malsın. Watcha watcha eh samina mina vakarima eh eh watcha watcha.
Oğlum ya artı ikide bir şey yapabileceğini mi sanıyorsun? Bu kadar. Çikki çikki çappa çappa. Tipi tipi tapa tapa do. Do. Tapa. Nasıl yendim ama? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Nasıl yendim? Ona bak. Mis. Birinci. İn aşağı misin yavrum? Şöyle bir tane daha açalım. Ne dersin? Abi karşı atakta beni çok istiyorlar ya. <laughs> Yoksa. Abi kendi değerlerimden şüphe ettim yemin ederim. doksan beş, doksan beş, doksan üç. Daglish var. Uy. Oğlum bu nasıl doksan beş? Oğlum adamda yüzlük adamlar var, doksan beş diyor. Tam bir mal ya. Hepsi. Onu alayım ben ananı. Atamadım ki. Atamadım ki. Abi sen neymişsin ya? Oha oğlum adam bin tane şut çekti. Oğlum mal mısın? Lan. Lan oğlum koş. Şak. Ne? Nasıl? Abi nasıl? Delireceğim. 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 Lan geç geç inadına mı izletiyorsun? Koş vermem. Allah belanı. <laughs> Topu kaptıracaktım. Kaptıracak sandım.
Efendim? Bir şey mi dediniz beyefendiciğim? Yok. Dememişim. Nasıl koydum ama? Nasıl koydum ama? Nasıl koydum ama? Değil mi? Nasıl koydum? Koyduğumu konuştuk değil mi? <laughs> Nasıl koydum şimdi? Ne? Oy topu kaptım. Ananina. Abi yapacağın işe soka. Ya abi foul yapacak. Ya abi foul edecek şey arıyorlar yemin ederim. Foul tak offside taktiği bir şey vardır ya. Hem burada da U F C'nin bana sunduğu şey e, şey taktiği. Neydi lan? Şut. Sıçtım. Lan oğlum yeme. Yeme oradan yemezsin. Ne? Oh şükür ya Rabbi. Birine penaltı yaptım sandım. Abi birine penaltı yaptım sandım şaka. Ya abi nasıl? Abi orada adamı düşürüyor bildiğin. Kafası zeki. Görmüyor kör işte ama. Hayır. Hadi. Hadi ikinci yarıda üç bir yaparsan avantaj. Tabii ilk önce topu kapmak lazım. Bunlar hem topu kapmak zor hem de gol atmak kolay. Abi nasıl açar? Çüş. Mesela. Ya oğlum.
Hadi biraz sinirlendi. Aman ne güzel. Hoş. Attım. Uy. Hayır. Yapacağım. Tıs. Tıslayacağım. Evet bir zahmet. Efendim? Abi adam bana dalıyor. Faulü ona veriyor. Taşak mı geçiyorsun lan sen? Oğlum hakem beni de taşak geçiyor. Bir gün bir tane deliye sormuşlar. Neden delisin diye. Ne demiş? Çünkü neden olmasın? Ne? A B C diyor Allah. Ya Rabbim delireceğim. Karşı atağa bakalım. Teşekkürler. Teşekkürler. Zaten bunlar. Of. Anderson Talisca. Va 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 va. Hay ananın. Topum nasıl gitti?
Top top top. Çiki çiki top. Çiki çiki top. Oğlum rakitik bir şey yapma. Al babayım. Şunu da seversin. Çok seversin. Çok. Al abicim. Oley. Şu. Ben de C R yedi sanıyorum mal. Ben de biliyorum C R yedi yazmasını. Ama yazmadım. Neden? Kaplumbağa derim. <laughs> Neden? Kaplumbağa derim. Oley. Ha yapacağın müdahaleye sokayım ben. Abi adam öyle tatlı müdahale yapıyor ki. Ay baldan tatlı. E, ne oluyor? Ova. Burada her platforma özel oyun çekebilirim. Bende bin tane oyun var. En bilindiklerini sayıyorum. Brawl Stars. Brawl Stars mı? Bro, ba, ba, bo. Onun ismi neydi lan? Brawl Stars. Bros. Yok. Bara Stars yok. Brawl Stars işte. Bir şey. Stars işte. Baror R E V K M S. İşte bir şey Star. Siz anladınız artık. E F C Mobile şu anda oynadığımız gibi. Başka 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 başka. Ee, ne olsun? E-futbol var gördüğünüz üzere. Şunu oynayabilirim, bunu oynayabilirim, bunu oynayabilirim. Çok güzel. Ayrıntı vermeyeyim. Şunlardan hepsini oynayabilirim. Şu çok güzel. Ondan isteyebilirsiniz. Şu da çok güzel. Bir ara yüklemiştim. Çok güzel. Şu bu simülatör seyahatlerini de çekerim bir ara. Şurada da yani isterseniz çekeriz, isterseniz çekmeyiz. Burada da işte Stick varlar, Minecraft var, Brawl Stars, P U B G, E F C Mobile filan var. Bildiğiniz üzere yani bunlar. Yani bunlar. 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 Yani gördünüz. O zaman ben kapatıyorum. Görüşürüz babyler. Nasıl kapatılıyor?